Selamünaleyküm değerli dostlar. Daha önce şöyle bir bisiklet şarj aleti 24 volt 20 amper MZ505 diye bir akü şarj cihazı almıştım arkadaşlar. Smart marka. Bunu yanlışlıkla arkadaşlar yaktık. Tamirciye götürdüm. Tamirci arkadaş bunun tamirini yapmaya çalıştı fakat beceremedi. Çünkü bununla uğraşan arkadaş daha önce iki kez felç geçirdiği için arkadaşın elleri normal çalışmıyor. Ondan mıdır nedendir kısa devre yaptırıyor. Sağlamı da bozuyor arkadaşlar. Şimdi bunun ben içini sökeceğim. Daha önce 5 kW'lık invertörümü tamir eden arkadaş Bursa'da. O arkadaşla bugün telefon görüşmesi yaptım. O arkadaşa söyledim. Bunu söküp resmini çekip kendisine göndereceğimi söyledim. Şu anda da onun için bunu sökmekteyim arkadaşlar. İnşallah o arkadaşa gönderdiğimde bunu yapar, tamir eder, bana gönderir diye ümit etmekteyim arkadaşlar. Bakınız. Kartın ters yüzü böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Işığımızı biraz daha yaklaştırırsak belki daha net alabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını da göstereceğim sizlere. Hem ustamız görsün hem sizler görün istiyorum. Bu fan soğutmalı arkadaşlar. Güzel bir alet. Bakınız. Bunu ben tamirci arkadaşa götürdüğümde şu parçayı entegre olarak geçiyor. O mudur, şu mudur? Galiba şu. Her neyse bu veya bu. Bunların sıfırını aldık, değiştirdi. Ondan sonra diyotları ölçtü, kondansatörleri ölçtü. Buradaki diyotları ölçtü, dirençleri ölçtü. Fakat voltaj olaraktan 24 voltu alamadı. Hatta şu lambayı bile yakamadı arkadaşlar. Onun için de ben bunu değerli dostum Yusuf Bey ile paylaşmak istiyorum. Haliyle Yusuf Bey bu parçayı görürken sizlerin de yine görmenizi sağlayacak bir şekilde arkadaşlar, şöyle biraz daha çevireyim ışığa doğru.
Işığımız tam net göstermiyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu ayarını tam yapamadım. Evet, şöyle biraz daha kaldırdık arkadaşlar. Bakınız. Hatta bakınız şurada bir tane MOSFET var. Yani transistör. Bu da değişti arkadaşlar. Bu da sağlam. Her şeyin sağlam olduğunu söyledi. Fakat neden çalışmadığını bir türlü ne ben anlayabildim ne de o arkadaş anlayabildi.
Ayten Barışkaya karşımda, Yüksek Seçim Kurulu'ndayız.
Bunu dediğim gibi bir de
Barışkaya, heyecan dorukta artık. Ne zaman açıklama yapacak Yüksek Seçim Kurulu Başkanı, ne dersin?
Bursa'daki Yusuf kardeşimize göndereceğim. Yusuf Çakmak isimli bir kardeşimiz. İnşallah bunun üstesinden gelir. Bunun aynısı kendisinde de varmış.
Kurulu Başkanı aslında bizim beklentimiz seçim sonuçlarına ilişkin yayın yasağını kaldıracağı saate bırakmasıydı ama o açıklamasında herhangi bir duyuru yapmadı.
Bugünkü telefon görüşmemizde bana öyle söyledi. Bugün derken bugün zaten seçim günü biliyorsunuz. 28 Mayıs 2023 günlerden pazar arkadaşlar.
Fakat önümüzde ilerleyen dakikalarda şimdi Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın tekrar bu salonda açıklamasına geçmesini bekliyoruz.
Evet. Daha fazla uzatmak istemiyorum.
Açıkçası bir önceki ilk turda, ilk seçimde 18 Eylül'de açıklanmıştı.
Bu videomda bu kadar olsun istiyorum. Bakın şuraya böyle bir fiş yapmıştım ben.
Yayın yasaklarının kaldırıldığı.
Buraya da bir tane kablo takacağım.
Dolayısıyla bu seçimin biraz daha hızlı olacak. Tek tek pusulaların sayımının daha kolay olduğu düşünüldüğünde yayın yasağının, seçim sonuçlarına ilişkin yayın yasağının daha erken bir saate çekilebilme ihtimali bulunuyor.
Arkadaşa gerekirse gönderip bunun tamirinin yapmasını sağlayacağım inşallah. Tekrar geriye topluyorum arkadaşlar. Bunu topladıktan sonra
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı da ilk değerlendirmelerini duyurmuş zaten.
videom sona erecektir inşallah.
Şu dakikaya kadar herhangi bir daha gelmedi.
Sizlerle tekrar başka videolarda görüşmek üzere diyorum.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı bu açıklamasında sandıklara yapılan itirazları değerlendireceğini, gerekçeleri bununla ilgili konuştu.
Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de dostça kalınız diyorum. Çünkü videom fazla uzun olursa izlemede arkadaşlar belki sıkılırlar.
Keza bir diğer olumsuzluk konusunda da herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını söylemişti.
Sıkılmamaları adına bu videomu kısa kesiyorum arkadaşlar.
Sandıklar kapandıktan sonra Türkiye genelinde oy verme işleminin tamamlanmasıyla birlikte herhangi bir olumsuzluğun olmadığını söylemişti.
Tekrar başka videolarda da görüşmek üzere diyorum. Allah'ın selameti, bereketi üzerinize olsun.
Fakat tabii süreciler açıkçası bu saatten itibaren saat 11'den itibaren daha doğrusu yayın yasaklarının kaldırılması seçim sonuçlarına ilişkin.
Hem sizin hem bizim üzerimize olsun inşallah. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Hoşça ve de dostça kalın.
Şimdi veriler geliyor.
Beni biliyorsunuz zaten.
Kuşkusuz siyasi partiler bu verileri kendi sistemlerine işliyorlar, görüyorlar.
Her zaman kendimi göstermeme gerek bile yok.
Ama bir diğer yandan da Yüksek Seçim Kurulu'nun kendi veri sistemini açıp açmayacağı merak konusuydu.
Bendeniz kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık diye kendimi tanıtıyorum.
Aldığımız bilgilere göre Yüksek Seçim Kurulu bir önceki seçimde olduğu gibi kendi verisini kamuoyuna açmayacak.
Şiir de yazıyorum 17 yaşımdan beri. Şu anda yaşım 70-71'e gidiyorum.
Yani siyasi partilerle paylaşıyor. Yine bizler de işte ajanslar ve siyasi partinin elindeki verileri göreceğiz.
Hala şiirlerle de devam ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. İyi seyirler diliyorum.
Anlaşılan o ki sadece